Herkese merhaba arkadaşlar. Tarif çekiyorum ama böyle bir şey de çekmek istedim. Bir tane tava aldım. Bakalım nasıl, sizinle beraber açmak istiyorum. Şu şekilde şöyle bir bakalım. <clears throat> İnşallah güzel olur. Güzel yemekler yaparız. İndirimden almıştım. Kasım indirimlerinden altı yüz altmışa gelmişti yani. üç tanesi. Şöyle bir açalım. Böyle bir tane çıktı. Ay, inşallah bıçakla da çizmemişimdir. Ha, tersiymiş. Bir türlü açamadım. Şöyle. Aa, böyle. Oo, bayağı ağır. Çok güzel. Karaca'nın büyüklüğü çok güzel ve inanılmaz ağır. Kulpu çok güzel. Böyle bir tanesi bu. Bir diğeri bu. Bunu şöyle hafiften bir açalım. Şöyle. Aa, bu bayağı küçükmüş. Aa, bundan başka da bir tane daha var. Bu da böyle kahvaltılar için galiba. Aa, bunun da kulpu da çok güzel. Ağırlığı çok güzel. Çok güzel. İnşallah tek ben kullanırsam çizilme olasılığı da azalır. Benden başka herkes kullandığı için çok çabuk çiziliyor tavalar. Buna bakalım. Aa, bu da güzel. Ama nasıl söyleyeyim size? Bu benim bir karışımdan şöyle iki parmak eksik gibi. Yani bu bayağı, yani iki yumurta ancak kalır kahvaltıda çocuklar için. Bu, bu bir karışımdan bir parmak eksik gibi daha şöyle. Ama bu da güzel. Sos vesaire yapmak için. Şöyle. Bu güzelmiş. Bu da güzel. Şu da inanılmaz küçük. Şöyle.
Ama o kadar güzel ki döküm gibi ağır. Döküm olmadığını tahmin ediyorum. Böyle. Ee, şeyi de bu. Tersten açmışım. Ee, Karaca Biogranit Dide diye geçiyor. Bu şekilde. Ee, böyle. Güzel. Yani bana altı yüz küsüre geldiği için ben de almak istedim. Her biri iki yüz küsüre falan geldi. Ama değer. Yani güzel kullanırsak değer. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler.